Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Granny 3 oynuyoruz. Niye oynuyoruz? Çok istediniz amına koyayım. Ama sakin olun, sakin olun. Arkadaşlar normalde Granny 3 oynamamamız lazım. Çünkü ben hiçbir Granny oyununu Granny'nin oyunu ne? Hiçbir Granny oyununu başarabilen bir adam değilim. İnşallah bu oyunu başarırım. Hiçbir şey bilmiyorum ama valla sadece biraz biliyorum. O kadar. Keyifleriniz yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni sorarsanız benimki iyi gibi bir şey. Bu arada yarın bayram. Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Olabildiğince stressiz bir bayram geçirmenizi diliyorum. Hayatımız zaten hep streslerle dolu. Hep bir stresin içindeyiz amına koyayım, anlıyor musunuz? Onu demeye çalışıyorum. Yani diyorum ki mutlu olun, anladınız mı? Bayram yani, bayrama gidiyorsunuz. Orada mutlu olmayı becerin. Mutlu olun, her şeyi bir kenara bırakın, anı yaşayın, sevdiklerinizle beraber eğlenin amına koyayım. Sevdiklerinizi sevin. Neyse, çok konuştum amına koyayım. Ne oynuyoruz? Granny 3 oynuyoruz. Let's go. Let's go ne? Oğlum, ben çocuk kanalı insan oldum ha, böyle var ya sanki global çocuk kanalıyım böyle. Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Tamam şimdi başlıyoruz. Korkuyorum abi, bir şey diyeyim mi? Vallahi korkuyorum amına koyayım. Granny'den korkmuyorum ha, oyundan aslında Granny'den korkuyorum. Korkunç bir oyun. Korkunç değil mi? Bir de 3 taneler, bir tane değiller ha. 3 tane insan oluşmuş. Ya öyle işte, bayramı iyi değerlendirin arkadaşlar. Bayramda eğlenin, gülün. Sevdiklerinizle beraber zamanın tadını çıkarın. Ben öyle yapmayacağım, ben bayramda video çekeceğim bu arada. Bayramda da video atacağım ama izleyin amına koyayım. Akşama doğru izleyin. Bayram bitirin. Akşam yatağa geçince beni izleyin. Sabah tekrar bayrama devam edersiniz. Neyse. Ne oluyor, biz yürüyor muyuz şu an? Skip ESC, skip yok. No skip. Geçmeyeceğim, izleyeceğim. Ne oluyor? Yaprak düşüyor bir tane sağdan. Burada da ikinci telefon var. Eğer bulamazsam izleyeceğim, yabancı bir tane kanal buldum. Adım adım gösteriyor ne yapacağımızı. İnşallah oğlum oyunları artık bitirmek istiyorum ha, biliyor musunuz? Her oyunu yarım bırakıyoruz. Bizim de artık böyle daha profesyonel oynamamız lazım, anlıyor musunuz? KadoEx kötü oynar mı? Oynamaz. <laughs> Neyse. Abone oldunuz mu? Abone oluna bak. Granny valla ay. Selam. Kello. Kello bize sıktı. Oyunun introsu yani diyor, bu Kello sizi yakalarsa size sıkar diyor. Amına koyayım kellosu. Aha biz şimdi doğuyoruz ha, bakın. Day 1 yani gün 1 demek. İngilizcedir. Tek küfür etmiyorum ama bak İngilizce de öğretiyorum. Neyse. Evet bu biziz. Ha bu biziz. Bakın burada bu bir şey var. Kapı açacağı. Alınmıyor. Ananı sikeyim, vallahi alınmıyor amına koyayım. Arasında duramıyorum. Al. Al. Aldım. Vallahi alamıyorum. Ha eğilme varmış pardon. Ama eğilmesi C'de bunun. Neden böyle bir garipliği var bunun? Eğilme C'de mi olur amına koyayım? Aldım. Ne yapacağım? C ve E. Oturma E'deymiş. C'deymiş. E de kullanmaymış. Yani E ile etkileşime giriyoruz. Etkileşimin E'si. C oturmanın C'si. Evet. Oturmanın C'si aynen. Evet. Durun C'ye bas. C'ye nasıl basacağım ben? Evet şimdi ne yapıyorduk? Bu adamı izlemiştim. Adam şey diyordu. Adam bir dakika. Adam ne yapmış lan? Ha adam buradan bir şey almıştı. Anahtar olması lazım burada. Adam burada anahtar bulmuştu. Nasıl oluyor? Burada vallahi anahtar vardı. Yemin ederim anahtar vardı burada.
Anahtar olması lazım. Oyunun bug'daysa sayılma ama kötü oynadı demeyin. Anahtar. Kafa merhaba. Anahtar nerede? Burada anahtar lazım bana. Burada bir tane tam şurada bir rafta anahtar vardı ama. Lan var ya şansıma sokayım neyse. Durun. Şöyle şuradan bir tane merdiven vardı. Yukarı çıkıp tahta bir şey arıyordu. Durun. Ay ananı sikeyim senin. Uy, sırtım az kalsın yere düşüyordum ha şu an. Allah'tan düşmedim. Düşseydim var ya biterdim. Adama çıkmıyor ama adam dümdüz gidiyor amına koyayım. D2 gün 2 yani. Adam var ya şey yaptı abi böyle direkt yürüyor amına, hiç kimse yok. Bizde var ama niyeyse. Oho bir daha baştan başlayacağız. Bak işte sonra diyorlar Kadoex kötü oynuyor. Kadoex kötü oynamıyor amına koyayım. Evet. Bakın şimdi hemen yukarı gidip kapıyı açmamız lazım. Bu çocuğu ne yapıyorsun? Ya bu ne amına koyayım, ben oynamıyorum. Hardcore mu açtım ben? Oynamıyorum. Hardcore açtım galiba. Hardcore açmadım inşallah. Hardcore mu açtım? Hardcore mu açtım? Bu kadar zor olamaz amına koyayım. Galiba ben bu kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Adam iş dümdüz yürüyordu amına koyayım. Bu işte bir iş var. Yok hard, büyük ihtimal en zorunu açtık ha. Bakayım. Main menu. Yes menu. Play quit. Bak Nightmare değil. Grafik low medium high. Granny boh. Ay amına koyayım. Aa bakın hardcore hardcore. Yüksek açık yüksek. Çık çık çık. Geri bas geri bas geri bas geri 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 amına koydum geri. Geri geri amına koydum geri geri geri. SC Escort GG. Ya of. İzleyine bak. Şu an bir aileysek sıkıntıyı da beraber çekmemiz lazım. Şu an evet. Sıkıntımız bitmiştir. Tamam. Play. Bakın extreme amına koydum. Extreme ne? Easy yap. Extreme ne amına koyayım? Ben zor bir adam ama keşke normal yapsaydım. Intro izletme bana. Lütfen intro izletme bana. Extreme. Extreme ne amına koyayım? Ben hayatımda hiç extreme yaşamadım. Tövbe yarabbi ya. Neyse. Ama bakın şimdi nasıl içinden geçiyorum ha. Eğer bu easy'de de ölürsem var ya ben çöp bir adam. Beni çöpe atın bu arada. Aa, merhaba. Seni ver bana. Evet şu an açıyorum. Sakin. Ay. Açılır mısınız? Açılıyor tamam. Basılı mı tutacağız? Tamam. Tamam sakin olun. Bakın nasıl içinden Granny. Bu arada kötü oynarsam inşallah demezsiniz amına koydum oyunu bitiremedin. Bilmiyorum ben şu an bitiremiyorum. Ama eğer isterseniz oyunları daha okuyup dinleyerek oynayabiliriz bu saatten sonra. Bak burada anahtar yoksa hiç açmıyorum amına koydum. Burada anahtar olması lazım normalde. Sesi fullleyeyim, ayak sesi olursa duyayım ha. Aha easy ya bu arada. Şu an hiçbir problemimiz yok. Aç. Aha açıyoruz. Bakın gördünüz mü? Demek o adam da easy'de oynuyormuş ha. Bir tane yabancı kanal var. Jololi Mololi bir şeydi ismi. Evet. Şu an easy oynuyoruz ha. Şu an en easy. Yani kolay anlamında. Oo dışarıyı bulduk. Bitti mi? Bitti lan. <laughs> Biliyorum lan tamam bitmedi. Evet. Easy. Şu an easy'deyiz. Ama pil pil ver. Pil ışık. Aynı pil. Shotgun. Ha pil değilmiş. Shotgun mermisiymiş yani mermi. Sesler niye yükseliyor? Gelmez değil mi? Ay kibrit. Kibrit. Merhaba kibrit. Oo. Bir şey. Grannycik.
Ses duyuyorum amına koyayım. Merhaba kapı. Dolapçım. Ananı sikeyim. Gelmez değil mi? Burada bir tane asansörümsü bir şey var. Buna basıyoruz, bizi yukarı atıyor ha. Gelmiyor değil mi? Şşt Granny. Oo tavacık. Tavacık ne amına koyayım? Buralarda tahta var mı? Bu devamını bilmiyorum ama tahtayı bulursam ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ay. Burada hiçbir şey yok. Şu an çok gerginim amına koyayım var ya, bak kızardım hemen ha. Tipsizleştim hemen. Durun. Ay. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşk mı diyorsun o? Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşk mı diyorsun o? Neredesin amına koyayım? Adam ne yapıyordu? Ben adamı da izlemeyeyim ki. Ay! Annem diyorsa var ya beni yok eder amına koyayım. Komşular kızıyor diyor senin oğlun çok bağırıyor. Benden rahatsız olan komşunun da neyse küfür etmeyeyim şimdi, komşum videoyu izliyordur. Bin bin bin. Evet bindik. Şimdi bizi yukarı çıkaracak asansör. Asansör çıksana yarram. Asansör neden çıkmıyor yukarı? Asansör. Asansör. Ay gülme gülme, Granny gülüyor. Çıksana yukarı amına koyayım. Asansör. Ay. Çıkmıyor. Granny. Asansör çık çık. Granny geldi. Ananı sikim, çakmam gitti. Granny asansör. Asansör Granny geldi. Çıkar mısın amına koyduğum? Çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Aa tuşuna mı basacağız? Mal tuşuna basacaksın ha. Ay gelme Groş. Groş. Yaşlı kadın nasıl gülüyor? Gülen yaşlı kadın da varmış. Dur Granny. Tapınak. Ay. Tamam. Granny beni yakalayamaz. Yakalasa bile yakalayamaz. Granny beni yakalayamaz. Ben ne yapacağım? Ben böyle çıktım ama hiçbir fikrim yok ha ne yapacağım hakkında. Bir dakika izleyeyim. 2 saniye durun izleyeyim ne yapacakmışız. Durun izliyorum. Dur bu ne? Yanlış video açtım bir dakika. Ha buldum. Evet şu an adam o geldi buraya, kapıları açtı. Burada şu an tam burada, şu an burada bir şeyler. Ananı sikeyim, tekerlek sandalye. Bakın buraları açtı. Şu an izliyorum ama geliyor buraları açıyor. Şu an ne yapıyor? Şu an kapıyla uğraşıyor adam. Adam kapıyı açtı. Piyanoya baktı. Tekrar ananın amı dedi, korktu birazcık. Şu an adam öyle yapıyor. Evet adam, o adam arbalet buldu. Tamam arbalet bulacağız. Tamam buluruz, arbalet kolaydır. Arbalet bulacağız. Yani Granny'yi sıkmak için ha. Merhaba tekerlek sandalye. Bir çakmam verir misiniz? Bu bana lazım olabilir ileride. Ben böyle bir ayağa kalkayım. Tekerlek bu adamın geldiği yer böyle bir yer değildi. Beni neden kandırdın amına koydum. Adam en üste çıkmıştı ama. Aşağı mı insem? Adam buraya inmedi ama. Adam buraya gelmedi. Adam niye? Adam nereye geldi? Adam. Ananı sikeyim. Işık. Şey vazo. Adam bir yere indi ha. Piti piti. Piti piti ne amına koyayım? Bebek uyutma şeyi. Beşik. Gelmezsin değil mi? Buradan geçer miyim? Ulan aşağı düşmem değil mi? Bismillah aşağı düşmem amin.
Çakmak gel, sen hiçbir işe yaramıyorsun ama. Kibrit, kibrit. Ay. Tamam tamam. Granny. Oğlum kadının evinde geziyoruz ben olsam. Ay! O nasıl bir ses yarram? Ay. Aa dur dur dur. Bismillahirrahmanirrahim. E'ye bas, ananı sikim düştüm. Oh, son anda kurtuldum ama yukarı çıkmamız lazım hemen. Ay senin annenle çiftleşirim ha. Ay. Çık çık yukarı çık. Çıkmıyor, neden çıkmıyor? Yukarı çık. Bir dakika bir dakika, sakin olun sakin olun. Ben relaxım, siz de relax olun. Durun. Yukarı neden çıkmıyorsun? Ananı sikim, benim üstüme geldi bu. Lan ezilmem değil mi? Ananı sikim, kapı çalıyor. Kapıyı açın. Ha asansörün dibindeymişiz mal. Ay gitme. Dur sana binem öyle git. Ha. Hadi gidelim. Niye gitmiyor? Gider misiniz? Ha tam şu an gidiyoruz. Tamam. Tam tam şurada hemen durun. Uf var ya ruhumla çiftleştim ha şu an öyle bir korktum. Tamam arbalet vardı burada durun. Tamam. Arbalet. O adam nereye açmıştı adam? Adam böyle bir yere açmıştı. Arbalet. Kapıyı çalmayın, videodayım. Arbalet vardı burada bir yerde. Arbalet vardı burada bir yerde. Arbalet burada mı? Arbalet vardı ama benim evimde niye arbalet yok? Bir şey açıyordu içinden arbalet çıkıyor daha Granny'yi sıkmak için. Vurmak için. I see you. I see you. Ha piyano piyano evet. Tamam. Ay ses yapma. Aha arbalet. Arbalet burada amına koydum. Ananı sikim, K yok. K'yi unuttuk. K aşağıda durun. K'yi alalım durun. Tam tam hatırlıyorum. K'yi almamız lazım şu an. Ananı sikim Granny. Granny oğlum ne oluyor ama Billie Eilish aynen. Bir dakika ananı sikim. Ay geldi hem de iki kişi birden geldi. Bir dakika sakin olun. Ay sıktı sıktı sıktı. Amına koydum ateş ediyor bir de. Girer mi? Girer misiniz? Girdim oh be. Tamam sakinim ha. Şu an çok iyi oynuyorum amına koyayım. Gördünüz mü nasıl geliyor? Gitti mi? Çıkayım mı? Çık bir şey yapar mı? Merhaba. <laughs> Oğlum ben niye böyle mallaşıyorum bazen? Pişt, selam Granny. Granny. Granny aynen. Hello tello tello can. Hello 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 can. Tello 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 can. Ay! Oğlum ben niye çığlık atıyorum ki amına koyayım? Bu kadar da değil yani. Bence rol yapıyorum ha sanki ama rol de yap. Ananı sikeyim orada dede. Kaç kaç dışarı kaç. Bunlar beni dışarıda yakalayamaz mallar. Dışarı gelmeyin ha soğuktur. Romatizmanız tutar amına koyayım. Gelme gelme. Geliyor musunuz? Arabaya binerim ha. Arabaya bin. Oo pil. Şey silah. Dışarı gelmez o kadar da çılgın değildir ya. Ha gelmedi gelmedi. Ne oluyor lan? Tam tam sıkıntı. Oğlum var ya Easy'de oynadığımız şeye bak çektim. Dışarı gelemez ki. Dışarı gelirsen sen büyük bir kızsın. Sen cidden kızsın bu arada. Yaşlı nene de değilsin ha kızsın. Bu ne?
Gelemiyor. <laughs> Granny. Ananı sikeyim, nasıl gelemiyor? Gelme gelme. Gel gel. Gelme. Sen var ya, siksen beni yakalayamazsın o hızla. Oo, Granny geliyor. Dur, yorulur belki. Oo, kapıdan içeri girerim. Tamam. Kapıyı... Ay senin anneni var ya. Tamam, sakin olun. Ben korktum. Durun. Tamam sus Kadir, çok boş yapıyorsun. Tamam sakin olun, durun. Bu sefer geçeceğiz. D2. Bak geçen bölüm D1'den D2'ye çok hızlı geçtik. Şu an çok yavaş geçiyoruz. Yani çok profesyoneliz ha. Yani bu da bir gelişmedir. Tamam artık yolu ezberledik. K'yi alıp yukarı çıkacağız. Bu kadar yani. Sakin olun. Relax. Relax. Relax bitch. Relax. Açıl, açıldı. Evet, Granny'den korkmuyorum artık bu arada. Şu an çok relaxladım harbiden. Merhaba iskelet. Sakin olun, artık buralara alıştık. Merhaba. Burada bir tane mutfağımsı bir yer vardı arkadaşlar. Mutfağımsı bir yerden şey alıyor bu. Nedir adı? Mutfaktan şey alıyor. Nedir adı? Bu pişmiş bir şey. Ay iş. Bir şey alıyordu. Amına koyayım, şimdi götüme sıkacak. Oha. Sen kızını kaçırmışız ha. Yarrama bak. Bu ne şiddet bu Celal. Durun. Dur dur. Buraya saklanırım ben de. Yeraltı. Evet, yer altında zorluklarla savaşıyoruz. Geliyor mu? Gelmez ya, o kadar görmüyordur. O kadar da yaşlı değildir. Yaşlıdır yani. Geliyor musunuz? Geliyor musunuz? <laughs> Gelmiyorsunuz. Amına koydum malı. Tamam durun. Şimdi ne yapacağız? Telefonum çalıyor. Annem telefon çalıyor. İnşallah sesi gelmiyordur. Anne telefon çalıyor. Evet şimdi şuradan çıkalım. Bak adam ne yaptı biliyor musunuz? Geldi böyle amına koyayım. Böyle buralarda gezdi. Bir yerde anahtar buldu böyle kutunun kapının içinde amına koyayım. Galiba aa burada Kur'an'ıma kitabım. Lan dur sakin ol, ne oldu amına koyayım. Burada bir yerde anahtar var. Burada weapon key var. Weapon key'imi alıp gideyim. Weapon key. Weapon key olması lazım burada bak. Amına koydum. Adam neredeydi weapon key'i? Adamın weapon key'i buralarda, benimki niye burada değil? Bir dakika. Weapon key. Weapon key. Weapon key. Weapon key. Amına koyacağım ha. Harbi yemin var ya. Adamın weapon key'i var, benim yok amına koyayım. Weapon key. Bir dakika. Ay ses geliyor, ses yükseliyor, ses. Ses gereksiz strese koyuyor ha insanı. Dur, weapon key. Weapon key. Burası neresidir? Burası dışarımış. Burada dışarımış. Weapon key. Weapon key. Weapon key'i nereden buldu? Bir dakika. Ölmeyin ha. Şey ölmeyin diyorum. Durun izleyin ha yani, gitmeyin. Bir izleyelim. Bir dakika. Evet, ne yapmış bu? Bak gitmeyin ha amına koyayım. Video izliyoruz yani. Bu da bir şeydir yani. Ben de oynamak için haritayı öğreniyorum yani. Ne oluyor? Tam yukarı çıkıyor. Bak burada bir yerde bak adamın weapon key bulduğu yer nere? Tam bizim o demin yukarıdaki yerde şu an. Adam burada bir yerde weapon key buluyor. Bak amına koydum. Bak bak adamın weapon key'i nerede? Bak bak. Bak adamın weapon key'i nerede bak. Bak aynı yere gittik. Bizimki orada yok ha. Bir daha bakayım, belki bug'a girmiştir. Adamın weapon key'i. Adamın weapon key'i. Ay!
Bağırma öyle, bağırma, bağırma. Komşularım kızıyor amına koyayım var ya, en son beni polis evden attıracaklar, diyecekler bu çok bağırıyor. Weapon key. Weapon key. Bir dakika, weapon key yukarıda. Yukarı nasıl gidiliyordu demin? Gülüyor, geliyor lan. Orada mısın? Kocasına haber veriyor abi amına koydum. Demin öyle oldu. Kocası da buradan çıkarsa işte o zaman bittik. Kocalı, karılı, kocalı, karılı, kocalı. Karılı, kocalı iş. Aha bak burada adam, onların weapon key burada. Benimki nerede? Bak adam burada weapon key buldu bak burada. Amına koydum. Benim weapon key'im nerede ya? Anahtar yok. Sonra oynayamıyor oluyor. Oynayamam ki. Nereden bulayım anahtarsız? Anahtar olmadan nasıl? Ya Allah bile insanlara din yollamış ki doğru yolu bulsunlar. Bana anahtar vermeden ben kapıyı nasıl açacağım amına koyayım? Dur. Neyse yukarı bakalım. Belki yukarıdadır. Buralara da bakalım. Belki her oyunda başka bir yere saklıyorlardır key'leri. Key. It's key, help me bro. Dur İngilizce konuşayım, belki beni elit sanar oyun. I need key. I need key bro. I need key. Ananın amı key. <laughs> Amına koyayım. 20 dakika oldu. Video bitti ama ben Granny'yi çok uzun tutmam lazım. 20 dakikada bitirmem lazım. D3. Zaten D3'ü de başaramazsak bir tek amına koyayım. Allah'ın bile 3 hakkı var. 3 3 3 idealdir. 3'te bile bulamazsak bizden bir bok olmuyor demek ki yani. Hadi son şans. Belki Allah yardım eder bize der. Bu kuluma yardım edeyim, bu videoda iyi oynasın. Ama bence bu şekilde eğleniyoruz ya. Konu oyun değil. Konu makara sohbet. Biz samimiyiz o kadar size ha. Değil miyiz amına koyayım? Samimiyiz lan. Bence samimiyiz. Ben sizi çok seviyorum. Siz beni çok seviyorsunuz. Belki siz çok sevmiyor olabilirsiniz ama valla ben seviyorum sizi bu arada. <laughs> Ben niye boş konuşuyorum şu an? Aha. Durun. Weapon Key nerede acaba? Weapon Key. Anahtar bulmamız lazım. Amına koyayım. Ha ha ha. Var ya Allah oynamamı istiyor ha. Diyor bu kulum oynasın oyununu bitirsin. Teşekkürler Rabbim. Hemen şöyle şurada C yap. Çıkız. Ha bu yukarıdan inecek. Neyse burada duralım. Şimdi Granny gelir. Tam buraya yakınken çıkarız. Çok strese girdim ha demin. Var ya. Ay geldi. Sıkma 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 sıkma. Amına koydum sıkma. Sıkma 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 orros. Sıkma bana. Amına koydum. Sıkma amına koyayım sıkma. Ben hırs yaptım, oraya geçeceğim. Day 4. Daha 5 günümüz var. Şey bir günümüz var. Ya amına koyayım sözde easy'dir ha. Böyle easy mi olur? Şimdi ben kanlı ben öyle. Demek ki canım az, ben nasıl iyi oynayamam ki amına koyayım. Bu ekrana bakınca hevesim kaçıyor. Weapon key. Hemen weapon key'imi verin amına koyarım ha. Saçımı düzelteyim. Kötü saçla oynanmaz. Ay böyle de çok yakışıklı triplerine girdim. Dur neyse. Dur. Evet weapon key'imi alıp ki ananı sikeyim Granny.
Saçları dökülmüş ha, kel olmuş. Kel. Benim nenem bile senden daha saçlı. Amına koydum. Sen bitmişsin var ya, öl. Anahtar bende mi? İnşallah bendedir. İnşallah bendedir bu arada. Bende değilse oynamam. Yani bende değilse hile var bu arada. Çıkız. Tamam. İnşallah anahtar kendi envanterimizi görebileceğimiz bir şey yok mu tuşmuş? Az terlemişim. Hep korkudan ha amına koyayım. Ay. Beni yukarı attı yine amına koyayım. Beni aşağı bırak aşağı. Ben aşağının adamıyım ya. Tamam. Var ya bakın son dakika golünü nasıl atıyorum izleyin. Şöyle atla masaya. Evet. Ananı. Ay! Sikeceğim ha. Masanın üzerine takılı kaldım amına koyayım. Harbi sikeceğim ha var ya. Bak bari arbaleti alayım öyle bitsin oyunu. Öyle şerefli yenileyim ha. Şerefsiz yenilmeyeyim amına koyayım. Oyun yarım kalmasın. Durun. Arkadaşlar weapon şeyi nerede? Arbalet nerede? Arbalet. Ha arbalet burada amına koydum. Ver arbaletimi. Weapon key diyor. Weapon key diyor. Amına koydum. Weapon key aldım ya demin. Weapon key diyor. Weapon key diyor amına koyayım var ya. Neyse durun sakin olun. Ölürsek de ay Allahsız kitapsız karı. Ananı sikim dar çıkış. Son çıkış. Bana vuramaz ki Granny. Dur 777 555. İnşallah kurtulurum. Kurtuldum. Ümitliyorum. Planlıyorum. Lanet olsun. Plan. Ice. Ice. Ice Ezel ve Boogie. Yes yes. Amına koydum. Demek ki bak, şansımız yok. Tamam ama bir dahaki bölüme yeneriz bence. Bir dahaki bölüm çekelim mi? Derseniz bir dahaki bölümü çekerim bu arada. Şimdi ne oldu? Day 5. Ha, bir daha mı? Bir şansım daha var. Tamam. Bunu da deneyelim. Belki son şansımızda çok iyi oynarız. Belki çok iyi oynarız. Belki. Allahümme. Bismillah. Hadi bismillah. Terledim ama amına koyayım. İlk yani korkmuyorum ama geriliyorum. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın. Tamam her şey şu an ezberimizde ha şu an. Deneye deneye yanıla deneye yayıla yanıla. Keltoş. Keşke senin kafana otursam. Ananı sikerim ha. Keşke senin kafana otursam dersen öyle yaparlar. Tamam bir dakika. Gir buraya. Burayı göremez ki. Granny burayı göremez ki. Granny burayı göremez ki. Granny burayı göremez ki. 31. Gelme 31 çekiyorum bak. Ayıp valla görürsün. Ayıptır. Tamam. Granny'yi atlattık. Extreme'de olsa buraya kadar gelir ha. Easy ya gelmiyor. Granny. 31 vakti. 31 çekek mi? Gel 31 çekek. Am seni yaptığına bak. Sen var ya çok büyük bir amsın ha. Pislik. Amına koydum dur. Weapon key'imi almadım. Ananı sikim var ya B12 yine beni unuttu durun. Giden weapon key'imi alayım. Gidem key'imi alayım dur sen. O asansör neredeydi arkadaşlar?
Şöyle şuradan geçeyim. Bana değmeden. Hah, hallettim. Anahtarı, ha tamam. Aa bak anahtarı burada düşürmüşüm. Ulan demin buradan geçtim mal. Çağır asansörü. Asansörün sesine geliyor değil onlar. İnşallah gelmezler ya. Gelmeyin gelmeyin, ben yokum. Vallahi yokum. Ha şimdi gelebilirsiniz. Gelin şimdi. Zaten asansörüm geldi. Asansörüm geldi ki gelebilirsiniz. Gelin. Ha ha ha. Ezikler, orospu çocuklar. <laughs> Tövbe yarabbi. Şimdi yukarı basacağız değil mi amına koyayım? Tamam. Tamam tamam, sakin olun. Nedir ki? Tamam. Buradan mı çıkacağız yoksa diğer kattan mı çıkacağız? Ha buradan çıkacağız, tamam. Tamam. Başkan seks başlasın. Başkan bu direkt seks ya. Başkan seks vakti. Hadi seks yapıyoruz. Tövbe tövbe ne? Ay orada. Başkan ananı sikeyim başkan. Weapon key anahtar. Ay! Weapon key. Aha arbaletimi ver. Ananı sikim, arbalet yok. Pişt, gelme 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 gelme. Aa asansörüm burada amına koydum. Asansör burada, atlarım ki aşağıya. Yarrağımı ye, bay bay. Ne oldu şimdi, ben burada kaldım. Ha kalmadım. Tamam var ya, son zamanda zekileşmeye başladım ha son saniyeler. Weapon key. En fazla gelirse buraya girerim. Ne olabilir ki? Arkamdan gelmezsin değil mi? Gelmez gelmez. Niye gelsin amına koyayım? Gelir mi? Gelmesin gelmesin. Gelme. Gelme bak. Aman sakın gelmeyesin. Granny buraya. Ay! Oğlum ben ne garip sesler çıkarıyorum. Neden yükselmiyorsun? Var ya. Hele nasıl kasılıyorum ha. Böyle böyle oyun mu oynanır amına koyayım? Tamam. Evet başkan. Şimdi seks vakti. Harbiden seks. Hadi seks vakti. Deprem mi oluyor lan? Yok olmuyor. Başkan seks vakti hadi. Başkan oda nerede? Başka ananı sikim başkan. İnşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem. Ananı sikim öldüm. Hemen gir buraya. Hemen gelirse atlayayım buradan, bir şey olur mu olur? Granny. Granny. I see you. I know you. I know see you. Yani beni no görmek. Aa, bari orayı açaydım. Ananı sikeyim, orayı açaydım ha. Bari orayı açayım. Oç işte var ya. Küçükken de öyleydi ha. O mobildeki oyunda da öyleydi amına koyayım. Ne zaman görsem beni öldürüyordu. Aa, ne olmuş lan, çatıya çıkarmışlar beni. Harbi mi? Ne yapıyor, bana mı sıkacak? Karısını artistik taslıyor ha bu yaştan sonra. 31. Sıkma sıkma sıkma. Sıkmadan düştüm lan, nasıl oluyor? Bu nasıl ses amına koyayım? Game over. Game over. Yes, ben I am Kai Cenat. Yes, I am Kai Cenat. I'm show speed.
Evet, game over. Her zamanki gibi burada da kaybettik. Ama hayatta kaybetmiyoruz. En azından gülebiliyoruz. Sizin sayenizde. Siz de benim sayemde. Buraya kadar izlemişseniz iyi ki varsınız. İzlememişseniz de iyi ki varsınız amına koyayım. Öyle işte. <laughs> Arkadaşlar neyse. Bugünlük böyle olsun. Birazcık daha bunu eğlencesine makarasına çektik biliyorsunuz. Eğer cidden geçmemi istiyorsanız yazın ki amına koyayım geç şunu. Ben de geçeyim. Tamam mı? <laughs> Neyse. Şaka bir yana bugünlük bu kadar olsun. Ben şimdi kaçıyorum. Ailenizle sevdiklerinizle güzel bayramlar diliyorum hepinize. İyi ki varsınız. Seviliyorsunuz. Bay bay.